Rıfat gelmedi mi?
Rıfat? Rıfat da mı gelecekti abi?
Toplanmamızı o talep etmişti. Çok önemliymiş. Senin haberin yok mu?
Yok. Sen çağırınca biz koşarak geldik.
Ulan yıllardır ikiniz de yanımda çalışıyorsunuz. Fakat birbirinizden çok kopuksunuz. Bu kadar kopukluk olmaz Fuat. Bu kadar kopukluk olmaz.
Aytekin abi. Rıfat gelmiş abi.
Mesele nedir Rıfat?
Aytekin abi, bugün burada ikimizden biri ölecek. Ya o, ya ben. Başka yolu yok.
Rıfat, sen meseleyi anlat, burada kararları ben veririm. Damadım olman kararlarımı etkilemez. İhanet eden cezasını çeker.
Paketi getirin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.